iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında Respect Graduate School'un Yeryüzü Mirasçıları programına katıldım. Öğrenci olarak kaydoldum ve orada yeni arkadaşlar edindim. Programdan o kadar çok istifade ettim ki bundan sonra Respect'in neredeyse hiçbir programını kaçırmamaya karar verdim. Respect Graduate School'da öyle cevval, öyle yeni dostlar edindim ki üstadın ifadesiyle tam bir nesli cedid ile tanıştım. Yeni, cevval, cins dimalarla bir araya geldim ve Respect Graduate School'da bir ders vermek için iki ay hazırlanan arkadaşlar biliyorum. Respect, saygıdeğer bir üniversite olma yolunda hızla ilerliyor. Gelin büyüğümüzün bu emanetine hep beraber sahip çıkalım.